Evet, Liverpool'dan Lazar Markovic, Fenerbahçe e, Liverpool'la iki teklif sundular. İlk teklif reddedildi ve e, bugün bir teklif daha sunuldu. Liverpool e, Liverpool'dan bu oyuncuyu almayı çok istiyordu. Giuliano Terraneo özellikle bu transferde başrol oyuncusu. E, Sow'un da gitmesinin ardından hem sağ kanat oynayan hem de e, zaman zaman santrafor bölgesinde de kullanabileceğiniz bir oyuncu Lazar Markovic ve e, on milyon euro civarında bir e, bonservis bedeli ödeyecek Fenerbahçe. Bu ücret şu anda kesin değil e, ama konuşulan bedeller bunun etrafında, on milyon euronun etrafında dönüyordu. E, bir iki milyon altında üstünde olabilir. Görüşmeler henüz sonuçlanmamıştı biz yayına girdiğimiz sırada. E, görüşmeler şu anda kapa bildirildi. Fenerbahçe e, bugün yarın bu transferi bitirmeye çok yakın diyecektim. E, kap bildirimi gelmeseydi ama daha da yakın olduğunu Fenerbahçe oyuncuyu açıklayarak bildirdi. Sağ kanat transferi elzem durumdaydı Fenerbahçe'de. E, Sow'un ayrılmasından sonra bir santrafor transferi de e, yapılabilir mi e, sorusu vardı. Ama Lazar Markovic de şimdilik iki problemi birden e, çözmüş görünüyor Fenerbahçe. Santrafor için e, başka çalışma yapılacak mı şu anda net değil. E, transfer bu şekilde kapanabilir. Lazar Markovic on birinci transfer olarak Fenerbahçe on birinci transferi Lazar Markovic'le bitirerek transfer dönemini kapatmaya çok yakın şu an itibariyle.